Video oyundan hepinize merhaba. Bugün sizlerin karşısına Instagram'da müzik özelliğini nasıl ekleyebiliriz? Bunu göstermek için geldim. Hemen videomuza geçelim. Evet, ben şu anda Instagram'da hikaye kısmındayım. Hikaye kısmına hemen hemen herkes gelmeyi biliyordur. Hani illaki Instagram'ı kullanmaya başladıysanız hikaye atmışsınızdır. Şimdi ben siyah bir ekran çektim. Siz mesela kendi fotoğrafınızı çekebilirsiniz veya herhangi bir manzarayı çekebilirsiniz. Veyahut galerinizde olan, işte arkadaşlarınızla olan fotoğraflarınızı, işte ailenizle olan fotoğraflarınızı hikaye kısmına ekledikten sonra müzik özelliğini nasıl ekleyebiliriz? Hemen onu göstereceğim ben size. Şimdi hemen sağ üstte gördüğünüz bu gülücük bir kutu var. Hani sağ üstte hemen görürsünüz zaten. Ona tıkladık. Evet, gördüğünüz gibi hemen ikinci sırada bulunan müzik diye bir yine buton var. Hani kutucuk var. Ona da tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi müziklerde ara diye hani burada arama butonu çıkıyor. Burada istediğiniz müziği arayabilirsiniz. Rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi bu özellik biliyorsunuz ki Türkiye'ye hani daha geleli yeni oldu. Türkiye'ye gelmeden önce illaki Instagram'da takip ettiğiniz işte yabancı insanlar, oyuncular, işte sanatçılar, şarkıcılar vardır. Ve bu hani müzik paylaşıyorlardı ve ben mesela yabancı takip ettiğim işte oyuncu veya şarkıcının hikayesine baktığım zaman bana diyordu ki işte Instagram bulunduğun ülkede işte hizmet vermiyor gibi müzik özelliğini. Bu hani gerçekten üzücü bir durumdu. Hani ne paylaştıklarını dinleyemiyorduk. Ama şimdi ülkemize de geldi ve gerçekten de iyi ki geldi. Rahatlıkla buradan arkadaşlarımızın, ailemizin paylaştığı müzikleri dinleyebiliyor. Burada herhangi bir müzik ben şimdi size göstereyim. Girdikten sonra işte mesela en üstte bulunan bir müzik var, görüyorsunuz. Maşallah Mustafa Ceceli diye sanatçısı oymuş. Tıkladıktan sonra bize farklı farklı şablonlar veriyor. İşte şarkının sözlü halinde veya şarkı kapağın mesela işte burada Mustafa Ceceli var, arkasında yazılar var. O şekilde hani bize veriyor. Dediğim gibi bunlar güzel şeyler. Siz de arkadaşlarınızın, ailelerinizin paylaştığı müzikleri veya yabancı ülkelerde sevdiğiniz, takip ettiğiniz oyuncuları, sanatçıların müziklerini artık rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Bunun da haberini vermek istedim. Video oyunu olarak bugün sizlere Instagram'ın Türkiye'ye de gelen müzik özelliğini nereden ve nasıl aktif hale getirebiliriz? Bunu gösterdim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.